Haydi 6'şar ritmik sayalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Haydi baştan tekrar edelim. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Haydi baştan tekrar edelim. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Haydi baştan tekrar edelim. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.